Küçüklere uyusunlar diye masal anlatılır. Büyüklere ise uyandırmak için. Eğer gerçeklere doğru büyülü bir yolculuğa çıkmaya hazırsanız, Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Büyüklere Masallar başlıyor.
May twenty-ninth of the year fourteen fifty-three was a big day.
yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç büyük bir gündü. Orta Çağ'ın karanlıklarının sona erdiği ve mübarek günlerin başladığı bir nur çağının ilk günüydü. Peygamber Efendimizin müjdesini yerine getirmek, yine onunla aynı adı taşıyan bir İslam hükümdarı Sultan Muhammed'e nasip olmuştu. yirmi yıldır hem kilise hem de cami olarak kullanılan Ayasofya'da düzenlenen ortak ayini en arka sıralardan takip eden tarihçi Profesör Doktor Yasemin Alptekin, dudak bükerek kürsüde konuşan Halife Halid bin Abdülmecid'i dinliyordu. İslam Ülkeleri Birliği tarafından üç yıl önce halife olarak seçilen Halid bin Abdülmecid'in nasıl bir Arap milliyetçisi olduğunu herkes biliyordu. Halifelik Osmanlı hanedanının hakkı, neden Kahire'den bir halifeyi kabul ediyoruz diye itiraz edenler olmuştu. Ama susturmak için Halid Hazretleri son halife Abdülmecid Efendi'nin Mısır'a yerleşmiş torununun kanını taşıyor diye bir şaiya çıkartılınca cılız itirazlar da son bulmuştu. Sözde Osmanlı kanı taşıyan halife, Türklükle ilgili her ayrıntıyı özenle siliyordu. altı yüz yıl Fatih Sultan Mehmet diye bilinen İstanbul'un fatihine Sultan Muhammed demeye başlamıştı. Ona göre dili dönmediği için Muhammed ismini söyleyemeyen kara cahiller Sultana Mehmet ismini yakıştırmıştı. Sözde Osmanlı kanı taşıyan Halife Efendi'nin Amerikan menfaatlerinin bekçisi, fanatik bir Arap milliyetçisi olduğunu Mısır'daki Sağır Sultan bile duymuştu. Nitekim dualarını Arapça yapsa da hutbeyi İngilizce okumakta hiç tereddüt etmiyordu. Ne de olsa dünyada Müslümanların ana dili Arapça, resmi dili ise İngilizceydi. İçi sıkılan Yasemin kendini dışarı atmak için kapıya yöneldiğinde yanındaki Pakistanlı akademisyen arkasından seslendi.
Dear Jasmine, nereye böyle? Hastalanmadın inşallah. Uluslararası ilişkileri olan birçok Türk gibi Yasemin de İngilizce bir isim kullanıyordu. Teşekkür ederim. Her şey harika gidiyor. Ama burası havasız. Biraz dışarı çıkmam lazım cevabını verdi. Doğru söylemiyordu tabii. Halifenin samimiyetsizliği onu rahatsız etmişti. Birazdan Ortodoks Patriği ve Musevi Hahambaşı da kürsüye çıkacaktı. Kentin beş yüzüncü fetih yıl dönümü için düzenlenen ortak ayine katılanlara kim bilir hangi yalanları söyleyeceklerdi. iki bin otuz beşte Birleşmiş Milletler'e daimi üyelik hakkı alması karşılığında İstanbul kanalıyla Boğaz arasındaki bölgede oluşturulan uluslararası serbest bölgede üç büyük din için birer kutsal alan tayin edilmişti. Burası kağıt üzerinde Türkiye'nin bir eyaletiydi. Ancak vatandaşlarının çok azı Türk kökenliydi. Nitekim son yapılan eyalet valisi seçimlerinde Türk kökenli aday ancak üçüncü gelebilmiş, Hristiyan kökenli aday kazanmasın diye Türk seçmenler oylarını Suriye kökenli Müslüman adaya vermişlerdi. Seçimi Müslüman adayın kazanması İslam dünyasında sevinçle karşılanmıştı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yirmi beş üyesinden birisi olmakla övünen Cumhurbaşkanı da seçim sonuçlarından gayet memnun kalmıştı. Yasemin Ayasofya'dan çıkıp kendisini dışarı attığında çok büyük bir kalabalıkla yüzleşti. Kol bilgisayarından saatini kontrol etti. Acele etmem lazım diye iç geçirdi. Polis kontrol noktasına elektronik kimliğini okuttu. Kalabalığın arasında açılan koridordan geçerek oradan uzaklaştı. Biraz ileride hava taksi noktasına geldiğinde saatler on beşi gösteriyordu. Hava taksiyi kullanan siyahi adama Ümraniye eyaletine gideceğim dedi. Karşı tarafa pek yolcu çıkmadığı için taksici tereddüt etti. Eyaletler arası yolculuk için iki misli tarife uygulanıyor diye hatırlattı. Biliyorum diyerek hava taksiye geçti Yasemin. Adresi söylerken bir yandan da çantasından çıkarttığı eşarbını takmakla meşguldü. Hava taksi dakikalar içinde önce havalandı, sonra doğuya doğru yol almaya başladı. İstanbul Boğazı'nın karşı tarafına vardıklarında onları çirkin gökdelenler karşıladı. Taksici, Ümraniye eyaletinde araç kullanmak cesaret ister diye mırıldandı. Kimse kurallara uymuyor. Binalar da öyle yüksek ki inmek kalkmak için cambaz olmak lazım.
Yasemin taksiden iner inmez kendisini kalabalık bir Orta Doğu kentinde buldu. Daha önce birkaç kez gittiği Bağdat, Beyrut, Kahire ya da Tahran'dan hiçbir farkı yoktu burasının. Sokakta neredeyse hiç kadın yoktu. Tek tük dolaşanlar da siyahlar içindeydi. Başörtülü olduğu halde kendisini neredeyse çıplak hissediyordu. Biraz yürüdükten sonra bileğindeki kol bilgisayarının adres bulma programının yardımıyla aradığı yeri buldu. Kafasını kaldırıp tabelaya baktı. Arapça ve Türkçe Aziz Bekir Efendi Dergahı Hanımlar Konağı yazıyordu. Nizamiye'deki görevliye elektronik kimliğini uzattı. Ablam Ayça Alptekin'le buluşacağım dedi. Görevli kadın Al Hassan eşi Ayşe bin Alptekin diye bir kayıt var. O mu diye sordu. Evet o dedi Yasemin. Ablası Ayça, Arap asıllı kocasının ailesinin dili dönmediği için ismini değiştirerek Ayşe yapmıştı. İçeri girince alt kata inin, kafeterya orada. Yasemin kimliğini aldı, içeri girdi. Çocukluk günlerini hatırladı. Hanım konakları güya kadınların sosyalleşmesi için neredeyse her mahalleye açılıyordu o zamanlar. Ancak bu mekanlar sosyal gelişmeler nedeniyle kadınların giderek dış dünyayla bağlantılarının kopması sonucu işlevlerini yitirmişti. Zaman içinde ev hayatı dışındaki tek açık kapıları haline gelmişti. Yasemin kafeteryanın girişinde görününce içerideki tüm kadınların bakışları ona döndü. Batılı tarzda giyindiği için fark edilmemesi mümkün değildi. Rahatsız edici bakışlara aldırmamaya çalışarak içeri girdiğinde duvar dibindeki masaların birinde tek başına oturan kadınlardan birisi ayağa kalktı. Sevincini gizlemeye çalışan bir ses rengiyle "Yasemin, buradayım" diye seslendi. Çok uzun yıllardır görüşemeyen iki kız kardeş hasretle birbirlerine sarıldılar. Lakin hüzünlü bir kucaklaşmaydı bu. Aralarında sadece iki yaş vardı. Babaları vefat edince Ayça mecburen bir tekstil atölyesinde çalışmaya başlamıştı. Yasemin ise uluslararası bir burs kazanınca üniversiteyi Amerika'da okuma fırsatı bulmuştu. Genç kız yurt dışında okurken günün birinde telefonu çalmıştı. Arayan annesiydi. Ağlamaklı bir sesle "Ablan Ayça'yı evlendirdik kızım, haberin olsun" demişti. Nasıl yani? Kiminle evlendi ablam? Niye bana haber vermediniz? Neden bu acele? İki kız kardeş masaya oturdular. Aşina gözlerle birbirlerine baktılar. Zor oldu mu burayı bulman diye sordu Ayça. Yasemin gülümsemeye çalışarak Ümraniye tarafı biraz karmaşık ama kol bilgisayarım sağ olsun, elimle koymuş gibi buldum dedi. Ayça hafifçe başını öne eğdi. Bizim aklımız ermez onlara demekle yetindi.
Gerçekten de kader iki kardeşi bambaşka hayatlara sürüklemişti. Yasemin yurt dışında tahsilini yapmış, profesör olmuş, tüm dünyayı dolaşmış, başarılı bir akademisyen olarak alanında tanınan saygın birisi haline gelmişti. Ayça ise hiçbir zaman onun gibi özgür ve başarılarla dolu bir hayat sürme şansı bulamamıştı. Henüz gencecik bir kızken çalıştığı fabrikanın servisini yapan bir adam tarafından zorla kaçırılmıştı. Bir süre alıkonulduktan sonra fabrikanın Suriyeli sahibi annesine haber göndermiş, olan olmuş. Kaçıran adam uzaktan akrabam olur. Gel senin kızı bu adamla evlendirelim. Meseleyi tatlıya bağlayalım demişti. Çaresiz kalan kadıncağız biraz da karakoldaki polislerin telkiniyle tamam demek zorunda kalmıştı. Sen nasılsın abla görüşmeyeli diye sordu Yasemin buruk bir sesle. Nasıl olayım? Bildiğin gibi. Altı tane çocuk var. Hepsi boy boy. Hepsinin de derdi başka. Bir tek Ümmet fakülte okuyor. Ötekilerin hepsi benim başımda. Evden başımızı dışarı çıkarabildiğimiz mi var? Biliyorsun işte buraları çok değişti. Bu defa Yasemin hafifçe eğdi başını. Allah bağışlasın demekle yetindi. Önce babasını, sonra hayallerini kaybeden kadıncağız, mahalle baskısıyla evlendirildiği tecavüzcüsüyle ne kadar mutlu olabilirdi ki? Fakirliğin pençesinde dilini bilmediği bir ailenin yanı başında sığıntıdan öte köle gibi geçip giden çarçur edilmiş bir hayatı vardı. Hele annesi de ölünce tutar hiçbir dalı kalmamıştı. İki kız kardeş yıllar önce annesinin cenazesi vesilesiyle görüşebilmişlerdi. Yasemin, anneme para gönderiyordum, bundan sonra o parayı sana göndereyim diye teklif ettiğinde kocam elimden alır o parayı demişti. Bunun yerine sen Sübyan Mektebi'nden İdadiye başlayacak olan oğlum Ümmet'in okul parasını karşılarsan daha iyi olur. Hakikaten de Ümmet akıllı bir çocuktu. Yeni sistemde ortaokul anlamına gelen İdadi'yi bitirdikten sonra liseyi okuması için Yasemin yeğenini yanına almış, Amerika'daki yatılı bir okulda tahsil gördükten sonra üniversiteye başlamıştı. Senden ne var ne yok? Bakıyorum dünyayı dolaşıyorsun gene. Yasemin başıyla onayladı. Geziyoruz ama yoruluyoruz da. Konstantiniye'nin fethinin beş yüzüncü yılı için yapılan törenler kapsamındaki akademik bir toplantıda konuşma yapmaya davet ettiler. Ben de fırsat bu fırsat dedim, kaçıp seni de göreyim istedim. Çok iyi yaptın. Özlemişim seni dedi ablası. Seninle gurur duyuyorum biliyor musun? Keşke senin başarabildiklerinin binde birini ben de yapabilseydim.
Kader iki kız kardeşin hayatlarını nasıl da birbirinden bambaşka yollara sokmuştu. Bir tarafta Arap bir aileye karışıp hayat şartları altında ezilen Ayça. Öte yanda özgür ve onurlu bir yaşam sürse de evlenmeye fırsat bulamadığı için yurt dışında yalnız yaşayan Yasemin. Aslında gerçeği itiraf edemese de evlenmemesinin asıl nedeni ablasının yaşadığı travmaydı. Evlendikten sonra adeta kimliğinden kopartılan Ayça gibi olmamak için mutlaka bir Türk ile evleneceğim diye kendisine söz vermişti. Ancak hayat onun karşısına uygun birisini çıkarmamıştı işte. İstersen seni Amerika'ya götüreyim. İstediğin kadar yanımda kalabilirsin diye atıldı Yasemin gözlerini kırpıştırarak. Ayça ışıltısı sönmüş bir bakışla ah keşke mümkün olsa dedi. Ama kocam seninle buluşmak için buraya gelmemden bile hoşlanmadı. Kesinlikle izin vermez. İki kardeş birer bardak çay içtiler. Konuşabilecekleri pek fazla ortak konu da yoktu aslında. Yasemin, akşam uçağım var, zamanım az dedi müsaade isterken. Ayrılırlarken ablasına küçük bir kolye hediye etti. Geçen sene Türkmenistan'da yaptığı ziyaret sırasında satın almıştı bunu. Üzerinde küçük bir ay yıldız motifi vardı. Bunu sakla dedi. Sakın kimseye verme. Eğer paraya ihtiyacın olursa satmaya da kalkma. Kıymetini bil. Bu ay yıldız paradan çok daha kıymetli.